Hepimiz şurada iyi insan, kötü insan nedir diye üçer beşer tane başlık atsak mesela, kötü insanın altına hepimizin neredeyse yazacağı şeyler birbirine yakındır. Yalan söyleyen, ikiyüzlülük yapan, değil mi? Başkasının malına göz diken, kötü insan deyince hepimizin aklına bunlar gelir. Mesela kötü insan deyince aklımıza yaprak testi çözemeyen, sınıfta kalan, sınavı kazanamayan, üniversiteye gidemeyen çocuk diye bir tabir yok. Ama niyeyse işte bazen bu sistemin getirdiği bir şey. Bazen kendimizi kaptırmamızdan, bazen anne babanın, velinin baskısıyla kendimizi bazen öyle kaptırıyoruz ki çocuklara sabrı, merhameti, dürüst birçoğumuz mesela bir çocuğa sabır nasıl öğretilir bilmiyoruz.
Biz
Bir çocuğa matematik öğretmeyi biliyoruz ama merhamet nasıl öğretilir? Dürüst olmak nasıl öğretilir? Yalan söylememek nasıl öğretilir gibi soruları biz bile hayatımızda ya da eğitimimizin içerisinde çok fazla bu nasıl öğretilir diye bir sorunun cevabı olmadığı için birçoğumuz tıkandık kaldık.